Ankara'dayız. Bugünkü sorumuz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için adaylık durumunda Melih Gökçek mi yoksa Mansur Yavaş mı tercih edersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Hanımefendi merhabalar. Melih Gökçek mi? İyi günler. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Aday olması durumunda kimi tercih ederiz?
Bilmiyorum.
Mansur Yavaş mı? Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş. O, o iyi olduğu için, dürüst olduğu için.
Memnunuz diyorsunuz.
Evet, biz de ona seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Sen onu seviyorum.
Teşekkür ederiz. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Benim için hiç fark etmiyor abi.
Niye abi? Aday olduğunda birine oy vereceksiniz bir Ankaralı olarak.
Ben o yeni gelen bir vatandaşa vereceğim yalnız.
Peki Melih Gökçek'le Mansur Yavaş aday olsa?
Ee, Melih Gökçek.
Gökçek mi?
Evet.
Memnun muydunuz?
Ben
Melih Gökçek'in yaptığını Mansur Yavaş ne zaman yaptı? Bir onu göster.
benim hemşerim olarak dolanım doğru söylüyor.
Mansur Yavaş'ın ne yaptığını bize bir gösterin ya. Ben Melih Gökçek'li değilim ama Melih Gökçek'in bu Ankara'ya yaptığını hiçbir kimse yapmadı.
Evet.
Yol yapıyordu, herkes küfür ediyordu. Şimdi yollara arabalar sığmıyor. Galeri yaptı, küfür ediyorlardı. Şimdi galeriler yerinde memnun. Mermer fabrikasını yaptı, uzak dediler. Herkes orada. Öbür fabrikaları yaptı, millet dedi, Melih Gökçek dedi, millet de şunu yapıyor. Ne oldu şimdi? Herkes yerinde mutlu. Ankara'yı ne yaptı? Ankara gibi yer yaptı ama Mansur Yavaş ne yaptı? Yalan.
Ankara'yı bir saniye, bir saniye, bir saniye.
He.
Ankara'yı Melih Gökçek Ankara gibi yaptı. Melih Gökçek bu ülkenin en büyük mafyasıdır. En büyük.
O ayrı. Bana hizmet yapana bakarım.
Mafyadan hiçbir vatandaşa hayır gelmez.
He. Hangi vatandaş?
Bu ülkeye hayır gelmez.
Hangi vatandaş?
Melih Gökçek.
Peki abi seçimleri soruyoruz ya.
Efendim.
Adaylık durumunda Mansur Yavaş'la Melih Gökçek aday olsa.
Melih Gökçek gelecekse biz intihar etmeliyiz. Halk intihar etmeli.
Sen intihar et o zaman.
Neden dersen?
Sen intihar et.
Abim de çok şeyler yaptı diyor.
İşte hayır.
Sen intihar etsin o.
Bilip bilmeden konuşan insanlar zaten ülkeyi bu duruma getirdi.
Mafya ayağına yatıyorlar. Mafya kim? Mafya kim kardeş? Mafya kendini bilen kişidir.
Heh.
Ben mafyayım diyorum, çıkıyorum sokağa, iki tane vuruyorum, adım mafya oldu.
Peki yaptığı yolsuzlukları neden söylemiyorsun?
O onun sorunu. Bana yapılan hizmete bakarım.
Öyle bir şey yok. Vatandaşın hakkını yiyen insan hakkını savunamıyorsan o zaman
Bak hemşerim, kaç aydır Ankara Belediye'de çalışan işçiler maaşını alamıyor.
Teşekkür, teşekkür ederim.
vatandaş efendim
Şşt, baba, Melet kaç aydır belediye işçi, maaşını alamıyor işçileri?
Tartışma olmasın. Anket yapıyoruz abi.
kimin hangi belediyenin işçisi alamıyor?
Ankara'da Mansur Yavaş'ın. Hadi.
Bir tane ben görmedim maaş alamayan insan.
Sen işte bakmadın ki göresin. Gözün görmeyi
Ya
Sağ olasın abi.
istemiyor.
tabii, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz Mansur Yavaş diyorsunuz.
Mansur Yavaş en azından onun kadar şeyi yok. Şu an Melih Gökçek'in yaptığı hatalar da belli, yanlışlar da belli. İnsanlara yüz liralık doğalgaz saatini iki yüz dolar, dolara sattı o zaman. Bunu televizyona çıktığı zaman Türkiye Cumhuriyeti seyretti. Yaptığı bir tane değil, bin tane yanlışı var yani. Bin tane yanlış yapan bir insanı bu ülkeye tekrar belediye başkanı olarak gelmesi çok büyük yanlış. Kendisi koymaması lazım en azından.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Melih Gökçek.
Teşekkür ederiz. Abi Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Kimi tercih edersiniz?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
En büyük o.
En büyük o diyorsunuz. Daha yok mu?
En büyük Mansur.
Daha büyük yok mu? Yok. Teşekkür ederiz.
Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Bence mi?
Evet.
Mansur Yavaş.
Neden?
Ben onu daha çok seviyorum abi.
Daha iyi çözüyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun, iyi günler. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Ankara olarak kimi tercih edersiniz? Abi merhaba. He, konuştum. Abi Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş dedik. Abi merhabalar. Mansur Yavaş mı Melih Gökçek mi?
Hı? Mansur Yavaş.
Neden abi?
Ya Mansur Yavaş zaten. Melih Gökçek Ankara'yı altındaki yıktı bitirdi, sakın onu da ev yapacak verecek bir ev vermedi. Hep yalan. Yani nerede Melih Gökçek?
Teşekkür ederiz. Hanımefendi Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı diye soruyoruz.
Vallahi bence Mansur Yavaş.
Neden hanımefendi?
Vallahi bilmiyorum, daha bana samimi geliyor o yüzden.
Samimi geliyor.
Yani daha samimi geliyor. İnşallah bu durumdan kurtuluruz.
Teşekkür ederim.
Hangisi iyiyse o gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler. dokuz üç. Abi Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Memnunuz diyorsun. Dayıcım Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Ankara'da aday olsa kimi tercih ederiz?
Efendim?
Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Ya, ya, ya Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Hayırlı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Konu çok farklı yere gitti.
İyi, Allah, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
<laughs> Sağ olun, iyi bayramlar.
Allah razı olsun.
Hanımefendi merhaba, size soralım. Kardeşim merhaba. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Melih Gökçek.
Neden?
Vallahi Melih Gökçek'i çok seviyoruz.
Çok seviyorum diyorsun. Sağ olasın. Abi Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Beyefendi merhabalar. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Ne öyle soru olur mu? Ne o?
A- Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olsa Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Melih Gökçek zaten yaşını almış, zaten seksene gelmiş.
Yok daha seksen değil abim ya. Abim merhabalar. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Melih Gökçek abi.
Neden abi?
Memnunduk abi. Hizmet yok şu anda. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Hangi kanal?
YouTube kanalımız Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Melih Gökçek ya, Mansur Yavaş kim ya?
C H P'nin adayı. Mansur Yavaş mı Melih Gökçek mi?
Melih Koç abi benim eski adamım.
Senin eski adamın.
He.
Gelirse yeni adam olacak.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ha işte.
Sağ olun. Abi Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Ankaralı olarak kimi tercih edersiniz?
Mansur Yavaş.
Neden abi? Teşekkürler. on bir yedi. Beyefendi merhabalar. Abi merhaba. Belediye seçimlerinde Mansur Yavaş'la Melih Gökçek aday olsa kimi tercih ederiz?
Hiç kimseyi.
Teşekkürler. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş tabii.
Neden abi?
Ee, Mansur Yavaş.
İyi diyoruz.
Tabii.
Teşekkür ederim. Siz abi? Melih Gökçek'le Mansur Yavaş aday olsa?
Tabii ki Melih Gökçek.
Neden abi?
Yani yirmi yıldır yaptıkları ortada yani.
Memnunduk diyorsunuz.
Tabii ki.
Şimdi nasıl?
Şimdi valla Mansur Yavaş'ın bir icraatını göremiyorum ben.
Melih gelse düzeltir diyorsunuz.
Düzeltir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abi merhabalar. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Mansur Yavaş iyi çalışıyor, memnunuz. Diyecek başka bir şeyim yok.
Devam diyorsunuz.
Devam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Vallahi hangisi hayırlıysa o geçsin abi.
Siz kime verirsiniz? Bir AK Parti'den biri Mansur.
Mansur.
Neden Mansur?
Bana Hayırlısı o, bize çok yardımcı oldu.
Hayırlısı o mu?
Ben, ben, ben kendi şahsıma göre diyorum. Yani Allah işini gücünü rast getirsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler. Hanımefendi merhabalar. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı? Siz de sağ olun. Abi merhaba. Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Buyur.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda aday olması durumunda Melih Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Mansur.
Neden abi?
O bir tane.
Bir tane diyorsun.
Evet.
Sağ olun. Abimin vermiş olduğu oyla Ankara Ulus'taki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.